Sezen Aksu sosyal medyada gündem oldu. Sezen Aksu, Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile ilgili şarkı sözleri ile tepkilerin odağında. Türkiye'nin minik serçe olarak tanıdığını ünlü sanatçı Sezen Aksu, bugün sosyal medyada gündem oldu. Ünlü şarkıcı Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısıyla sosyal medyanın tepkisini çekti. Şarkıda yer alan, Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e, sözlerine yorum yağdı. İşte ayrıntılar. Türkiye'nin minik serçe olarak tanıdığını ünlü sanatçı Sezen Aksu, bugün sosyal medyada gündem oldu. Ünlü şarkıcı Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısıyla sosyal medyanın tepkisini çekti. Şarkıda yer alan, Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e, sözlerine yorum yağdı. Ünlü sanatçı Sezen Aksu, sosyal medyanın gündemine bugün damga vurdu. Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısıyla gündeme geldi. Şarkı ilk olarak iki bin on yedi yılında YouTube'da yayınlandı. Şarkıdaki, binmişiz bir alamet, gidiyoruz kıyamete. Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e, sözleri tepki çekti. Adaptasyonu Sezen Aksu'ya ait olan şarkı sözleriyle alakalı birçok sosyal medya kullanıcısı tepki gösterdi. Kısa sürede hashtag Sezen Aksu etiketi Twitter'ın gündeminin tepesinde yer aldı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.